Selamün aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Evet, kızlarımız sabah kahvaltılarını yapıyorlar. on tane burada dişi oğlağımız var. altı tanesi saf Halep. Diğer dört tanesi bizim kendi keçilerimizin oğlağı. İnşallah bunları bu sene değil de bahardan sonra tekeyi katarız içine. Günde üç kere yonca, iki kere de arpa veriyorum. Evet, otluğumuz gayet iyi oldu. Böylelikle yonca ziyan olmamış oluyor. Dökülen içine dökülüyor. Şuradan keçilerimize de bakıp işimize doğru gidelim. Nedense bu olayın önüne bir türlü geçemedik. Bu keçimiz. Diğerleri hepsi bir arada. Bu tek başına burada yiyor. Kimseyi de yanına yaklaştırmıyor. Bayağı bir huysuz. Kendisi sütlü olduğu için tutuyoruz. Evet, artık yavaş yavaş da tekeye gelmeye başlıyorlar. Bu keçimizin de pazar günü boynuzu kırıldı. Videoyu çekmiştim, paylaşacaktım ama maalesef Ahmet Emin silmiş videoları. Tedavi ettik. Deri spreyi sıktım, mavi sprey.
En azından sinek falan gelmesini önledik. Şöyle göstereyim. Zaten şu anda da kurumuş. Bu da ala kızımız. Burada da yedi keçi, iki tane de erkek hayvanımız var. Yani toplam on dokuz tane hayvanımız var. Şşt, oğlum gel. Şşt, hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Hayırlı ve bereketli günleriniz olsun arkadaşlar inşallah. Görüşmek üzere.